Sevgili ışık varlıkları, öncelikle çalışmamıza hoş geldiniz. Bugün dört Aralık Duygusal Derin Şifa Günü'ndeyiz. Bugün Aralık ayının bize sunduğu ilk büyük şifa kapısı. Yıl boyunca bastırdığımız, görmezden geldiğimiz ya da tam olarak iyileştiremediğimiz duygusal yaralarımız için derin bir temizleme zamanı. Bu çalışmada kalbinizin en derin köşelerinde saklı kalmış acıları, korkuları ve bastırılmış duyguları yüzeye çıkaracağız ve ışığa dönüştüreceğiz. Hazır olun, çünkü bu yüzeysel bir çalışma değil. Ruhunuzun derinliklerine ineceğiz. Rahat bir pozisyonda oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Telefonunuzu sessize alın. Ve şimdi adım adım benimle birlikte devam edelim. Şimdi bedeninizin ağırlığını hissedin. Bulunduğunuz alanda yüzeyle bağlantınızı güçlendirin. Derin bir nefes alın. Nefesi burnunuzdan içeriye çekin. Ağzınızdan dışarıya bırakın. Bir kez daha içeriye ışık alın. Gerginlikleri dışarı bırakın. Bir kez daha içeriye huzuru alın. Dışarıya tüm dirençleri bırakın. Şimdi ayak tabanlarınızdan toprak anaya doğru köklerinizin uzandığını imgeleyin. Bu kökler toprağın derinliklerine iniyor. Katman katman, her nefeste daha derine, daha derine. Toprak ananın stabil, güçlü, sağlam enerjisini hissedin. O sizi tutuyor. Siz güvendesiniz. Burada duygularınızı hissetmek güvenlidir. Kendinizi toprak anaya teslim edin.
Harikasınız. Şimdi tüm dikkatinizi göğüs kafesinizin ortasına, kalp çakranıza getirin. Yeşil veya pembe bir ışık küresi imgeleyin burada. Hangisi kolaysa. Bu ışık küreyle birlikte benimle beraber tekrarlayın. Kalbim açık, kalbim güvende. Duygularımı hissetmeye izin veriyorum. Şifa hakkımdır, şimdi ve burada. Derin bir nefes alın. Nefesle birlikte bu ışığın genişlediğini görün, hissedin. Göğsünüzü dolduruyor, omuzlarınıza yayılıyor. Boynunuza, başınıza iyice hissedin. Şimdi nefes verin ve nefesi verirken ışığı biraz daha aşağıya indirin. Karnınıza, bacaklarınıza, ayaklarınıza kadar getirin bu ışığı.
Şimdi tüm bedeniniz bu şifa ışığı içinde. Siz ışık bir varlıksınız. Ve şimdi iyileşmeye hazırsınız. Şimdi kalp alanımızda bir tarama yapacağız. Sakin kalmaya, sadece gözlemci olmaya özen gösterin. Herhangi bir müdahale yok. Olaya, duyguya, duruma kapılma yok. Sadece izleyici ve gözlemleyicisiniz. Şimdi kendinize sorun. Hangi duygu iyileşmek için hazır? İlk gelen ne olursa olsun ona izin verin. Bir kelime, bir görüntü, bir his, bir anı. Reddetmeyin, analiz etmeyin. Sadece kabul edin. Belki üzüntü, belki öfke, belki hayal kırıklığı, belki utanç, belki suçluluk, belki bir korku. Her ne olursa olsun şimdi ona adını verin. Sesli veya içinizden seni görüyorum deyin. Bu duyguya bedeninizde bir yer verin. Nerede duruyor? Göğsünüzde mi? Boğazınızda mı? Midenizde mi? Omuzlarınızda mı?
Şimdi o bölgeye nefesinizi gönderin. Altın renkli şifalı bir nefes. Her nefeste o alan yumuşuyor, gevşiyor, açılıyor. Tekrar edin. Seni hissetmeme izin veriyorum. Seni özgür bırakmama izin veriyorum. Artık sana tutunmama gerek yok. Eğer duygular gelirse bırakın. Gözyaşlarını özgür bırakın. Titreme hissederseniz izin verin. Eğer derin bir iç çekme gelirse ona alan açın. Bedeniniz sizinle konuşuyor. Onu dinleyin. Şimdi yukarıdan, evrenin kalbinden altın bir ışık sütununun indiğini imgeleyin. Bu ışık saf, sevgi ve şifa ışığıdır. Bu altın ışık başınızın üstünden, tepe çakranızdan içeriye doğru akıyor.
Üçüncü göz, boğaz, kalp, üçüncü çakra. Her çakradan geçerken eski duygusal yükleri yavaş yavaş yakıyor, dönüştürüyor, ışığa çeviriyor. Özellikle kalp çakranızda bu ışık yoğunlaşacak. Eski acılar, hayal kırıklıkları, karşılanmamış ihtiyaçlar hepsi bu ışıkta eriyip gidiyor. Şimdi tekrar benimle beraber yüksek sesle tekrar edin. Kendimi tüm duygusal acılardan özgür bırakıyorum. Geçmişteki tüm yaralarım ışığa dönüşüyor. Kalbim yenileniyor, şimdi ve burada. Sevgiyi hak ediyorum. Sevgi olmayı hak ediyorum. Tamamen iyileşmiş bir kalpten yaşamayı seçiyorum. Bu altın ışığın bedeninizin tamamen doldurduğunu görün. Her hücreniz, her atomunuz şifa ışığıyla yanıyor. Siz artık yeni bir duygusal frekansta titreşiyorsunuz.
Şimdi içinizde küçük bir çocuğun olduğunu imgeleyin. Bu sizin çocuğunuz. O çocuk duygusal yaraların ilk oluştuğu zamandan beri orada. O çocuğu görmeye çalışın. Kaç yaşında, nasıl görünüyor ve ne hissediyor? Şimdi yetişkin bilincinizle o çocuğa yaklaşın, ona sarılın ve ona bunları söyleyin. Seni görüyorum. Seni seviyorum. Senin için buradayım. Artık güvendesin. Her şey iyi olacak. Hissettiğin her şey geçerli. Ben artık sana bakacağım.
Bu çocuğu kucağınıza alın, kalbinizin içine yerleştirin. Orası artık onun yeni evi. Güvenli, sıcak, sevgi dolu. Harikasınız. Şimdi artık yavaşça şimdiki zamana dönmeye başlıyoruz. Parmak uçlarınızı, ayak parmaklarınızı hareket ettirin. Derin bir nefes alın ve bilgeliğinize, kalbinize, alnınıza temas edin. Bu jestlerle şifayı bedeninize sabitleyin. Bugün yaptığınız bu çalışma önümüzdeki günlerde katman katman açılmaya devam edecek. İyileşme doğrusal değildir. Sabırlı olun, kendinizle barışık içinde olun. Gözlerinizi açmadan önce bugün size gelen tüm şifa enerjileri için minnettarlık duyun ve teşekkür edin. Hazır olduğunuzda nazikçe gözlerinizi açın. Günaydınlar, hoş geldiniz. Unutmayın, bu çalışmadan sonra bol bol su için. Günlük tutun ve duygularınıza alan açın. Her gün kendinizin gelişimini izlemek için günlük size yol gösterecektir. Şifa oldu çok şükür. yedi Aralık'ta bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.